Vellezî vallah ki yumitûni thumme yuhyin. Beni öldüren, thumme yuhyin, sonra tekrar dirilten o Allah benim dostumdur diyor İbrahim Aleyhisselam. Vallahi bir baktık Azrail geldi. Ansızın. Ha 5 sene sonra, ha 10 sene sonra, belki 5 dakika sonra, belki artık yani bir 20 sene, 30 sene, yani illa birkaç sene içinde gelecektir velhasılı kelam. Yani şöyle birkaç sene içinde gelecektir. Artık kaç sene? Ha 10 sene eksik fazla işte gelecek. Geldiğinde de bitti artık. Hani Allah Fussilet suresinde ne demişti? İnnellezîne kâlû rabbunallah. Muhakkak ki Rabbim Allah'tır diyenler. Yetti mi? Yok. ثُمَّ اسْتَقَامُوا, sonra dosdoğru olanlar. Ne olur bunlara? تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ. Melekler bunların üzerine inerler. Ne zaman? Sekeratta veyahut da dirilişte. Melekler ne derler? اَلَّا تَخَافُوا, korkmayın. وَلَا تَحْزَنُوا, üzülmeyin. Yani insan sekerata girdiğinde o perde kalkıyor, bir bakıyor melekler geldi. Ve Rabbim Allah'tır dediyse, dosdoğru olduysa melekler der ki korkma, korkma, üzülme, üzülme. وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Size vaat olunan cennetle sevinin diyor melekler. Allah Celle Celaluhu öyle olmayı nasip etsin. Onun için İbrahim Aleyhisselam وَالَّذِي يُمِيتُونِ ثُمَّ يُحْيِينِ. Hatta İbrahim Aleyhisselam bir sefer Azrail Aleyhisselam'a söylüyor. Diyor ki ey Azrail, sen nasıl fasıkların, yani günahkarların, namaz kılmayanların, kafirlerin canını nasıl alıyorsun bir göstersene kendini bana. O bir şekle gir bakalım. Azrail Aleyhisselam dedi ki ona, dedi ey Allah'ın peygamberi dedi, boş ver dedi, sen o sıkıntıyı çekme dedi. Sen dayanamazsın dedi. İbrahim Aleyhisselam dedi ben Halilullah'ım, yani ben Allah'ın dostuyum. Ben dayanırım dedi, göster kendini bana. İbrahim Aleyhisselam ısrar etti. Sonra Azrail Aleyhisselam o şekle girdi. Şekle girince İbrahim Aleyhisselam hop diye 90 derece bayıldı. Azrail Aleyhisselam eski şekline girdi, sonra bekliyor, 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 bekliyor. İbrahim Aleyhisselam kendine geldi. Kalktığında dedi ey Azrail dedi, vallahi onlar hiç azap görmeseler o azap onlara yeterdir. Yani onun için Allah'a dönmemek, Allah'a kul olmamak, Allah'a secde etmemek büyük bir husrandır. Yani insanın başka çıkış yolu yok. Başka çare yok. İlla namaza dönmemiz lazım gençler. İlla beş vakit namaz kılmamız lazım. Vallahi Allah'ın yolundan başka bütün yollar çıkmazdır. Allah'ın yolunda, Allah'ın yolunun dışında başka bütün yollar hepsi insanı sapıklığa götürür, delalete götürür.
Ama biz Allah'ın yoluna, Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'ya sımsıkı sarılırsak inşallah en sapasağlam kulpa tutulmuş oluyoruz. Değil mi? Allah öyle diyor. وَمَنْ أَسْلَمَ يُسْلِمْ وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ اِلَى اللّٰهِ. Kim yüzünü Allah'a teslim ederse, yani Allah'a teslim olursa, Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'ya, وَهُوَ muhsin, iyilik eder bir halde Allah'a teslim olduysa, biz bu ayette ne anlıyoruz? Eğer ki bir insan gaddarsa, zalimse, kötüyse, istediği kadar ben Allah'a teslim oldum diyorsa Allah'a teslim olmamış. وَمَنْ يَسْلِمْ وَجْهَهُ اِلَى اللّٰهِ. Kim yüzünü Allah'a döndürürse, Allah'a teslim ederse, وَهُوَ muhsin, iyilik eder bir halde. Demek ki bir insan Allah'a ve Resul'e teslim olduysa demek ki her yerinde iyilik akar. Kötülük çıkmaz ondan. فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. O en sapasağlam kulpa tutulmuştur diyor Allah. Yani kim benim Kur'an'ıma ve Muhammed'ime aleyhissalatu vesselama böyle sarılırsa en sapasağlam kulpa tutulmuştur. Kim de şeytana tutunursa vallahi şeytan onu cehenneme koyana kadar durmayacaktır. Şeytan onu cehenneme götürene kadar durmayacaktır. Onun için bize düşen nedir? Bize düşen Allah bize akıl vermiş. Biz Allah'a ve Resul'e teslim olmamız lazım. Allah Celle Celaluhu sekeratta bize sıkıntı yaşattırmasın. Tabii ki İbrahim Aleyhisselam dedi ki ey Azrail dedi, müminlerin, güzel insanların canını nasıl alıyorsun öyle göster. O şekle girdi, dedi ki o güzellik onlara yeter. O güzellik onlara yeter. Allah Celle Celaluhu Azrail Aleyhisselam geldiği zaman Rabbim Celle Celaluhu güzel gelmesini bize nasip etsin. Allah Celle Celaluhu sekeratta bize sıkıntı çektirmesin. Yani sekerat gerçekten kolay değil. Gerçekten kolay değil. Ölüm kolay değil. Mahşer kolay değil. Yani eğer insan Allah'a kul olmazsa çok sıkıntı çekecek. Ama kul olursa inşallah gerisi Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Hatta Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'e dedi, Ömer dedi senin halin ne olacak? Niye ya Resulallah dedi. Anamız babamız Muhammed Mustafa'ya feda olsun. Kurban olsun. Niye ya Resulallah dedi. Dedi sen vefat edeceksin, kabre gireceksin, münker nekir melekleri gelecek, sorgu sual soracak. Hazreti Ömer korktu biraz. Korkunca sonra dedi ya Resulallah bir soru sorabilir miyim? Sor dedi. Dedi aynen bu aklın, şu anki aklın, imanın benle olacak mı? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi evet olacak. Öyle deyince Hazreti Ömer dedi ki ben onlara yeterim, kim geliyorsa gelsin dedi.
Niye? Çünkü aklına ve imanına güveniyordu. Yani imanına güveniyordu. Aklından ziyade imanına güveniyordu. Onun için biz de Allah'a ve Resul'e güvenmemiz lazım. Başka hiçbir şeye güvenme. Sadece Allah'a ve Resul'e güven. Allah Celle Celaluhu bizi o günde rezil rüsva etmesin. İbrahim Aleyhisselam devam ediyor. وَالَّذِي يُمِيتُونِ ثُمَّ يُحْيِينَ. O Allah ki beni dirilten sonra bana hayat, beni öldüren sonra tekrar bana hayat veren, tekrar dirilten. وَالَّذِي o Allah ki etme'u, ben umuyorum en يَغْفِرَ لِخَطِيئَتِ يَوْمِ الدِّينِ. Ceza gününde, kıyamet gününde hatalarını affedeceğini umduğumdur o Allah. Yani en çok, en çok, en çok Allah'a böyle yalvaran peygamberlerdir. Ya Rabbi affet bizi ya Rabbi, biz zulmettik kendimize diyorlar peygamberler. Mesela Adem Aleyhisselam nasıl dedi? İşte biz bilmediğimiz için böyle gelişi güzel gidiyoruz işte. Adem Aleyhisselam Rabbena zalemna enfusana. Ya Rabbi nefsimize zulmettik. Fe in lem tagfir lena ve terhamna lenekûnenne minel khasirin. Ya Rabbi sen bana rahmet etmez, bize rahmet etmez, bize acımazsan lenekûnenne minel khasirin. Husrana düşenlerden oluruz ya Rabbi dedi Adem Aleyhisselam. Allah'ın peygamberi. Nuh Aleyhisselam İlla tagfirli ve terhamni ekun minel khasirin ya Rabbi dedi. Ya Rabbi illa, yani ini menfi, ini şartiye la menfi beraber olduğunda ne olur? İlla olmuş yani. İlla olmuş. Yani bu istisna değil. Bu illa lafzı orada istisna değildir. İni şartiye ile lam-ı menfi nun-i sakin lama denk geldiği için idgamı illa, idgamı bila bununla olmuş. Onun için ya Rabbi sen bana rahmet etmez. İlla takfirli, beni affetmez. Ve terhamni, bana rahmet etmezsen le ekunenne minel hasirin, husrana düşenlerden olurum dedi Nuh aleyhisselam. Allah'ın peygamberleri böyle yalvarıyorlardı Allah'a. Mesela Yunus aleyhisselam La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke. Ya Rabbi senden başka hiçbir ilah yoktur. Ente subhaneke. Sen subhansın, bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. İnni ben oldum. İnni ben kuntu oldum. Minez zalimin, zalimlerden oldum dedi Yunus aleyhisselam. Niye dedi Yunus aleyhisselam bunu? Allah Celle Celaluhu Yunus aleyhisselamı kavmine peygamber olarak gönderdi. Çok anlattı, anlattı. Dönün Allah'a, dönün Allah'a, dönün Allah'a. Ninova halkına, Musul tarafında. Yunus aleyhisselam dönün Allah'a, dönün Allah'a, dönmediler. Sonra Allah Celle Celaluhu Yunus aleyhisselam dedi onların 40 gün zamanı kaldı. 40 gün.
40 gün dedi. Yunus Aleyhisselam tekrar geldi dedi. Dönün Allah'a, dönün Allah'a, dönün Allah'a. Beni peygamber olarak kabul edin, dönün Allah'a. Tekrar gelmedi. 37. gün oldu. 3 gün kaldı. Yani birinci gün gözleri sapsarı olacak. İkinci gün kıpkırmızı. Üçüncü gün simsiyah, artık azap gelecek. Yunus Aleyhisselam onlara söyledi, dedi ki bak Allah'a dönün, beni peygamber kabul edin. Yunus Aleyhisselam baktı ki 37 sene, 37 gün geçti, dönmediler. Dönmediler. Allah'ın emri olmadan Yunus Aleyhisselam terk etti Ninova halkını. Terk etti, terk etti. Gemiye bindi. Baktılar, o adamlar da baktılar ki sabah kalktı herkes yüzü sapsarı. Ertesi gün Ninova halkı yaklaşık 100 binden fazla insan vardı. Yüzleri sapsarı. Sonra ertesi gün baktılar hepsi kıpkırmızı. Hemen dediler ne yapalım? İki tane alim insan var dedi. Onların yanına gidin. Hepsi Allah'a yalvardılar. Ninova halkı. Yani kavimler arasında illa kavmi Yunus diyor ayet-i kerime. Yani o kavimleri hepsi iman etmediler ki imanları fayda versin. İlla kavmi Yunus, Yunus Aleyhisselam kavmi hariç. Çünkü onlar hepsi iman etti. Allah azabı kaldırdı onlar üzerinden. Gittiler o adam, o iki tane alimin yanına. Ne yapalım? Dediler ki Allah'a yalvarın. Allah'a tövbe edin. Kimin hakkı ne varsa hepsi iade edin. Şimdi burada bir ders var aziz Müslümanlar. Büyük bir ders var. Hangi ders? Yunus Aleyhisselam Allah'ın emri olmadan kavmini terk etti. Terk etti. Gemiye bindi, gemi denizin ortasında durdu. Dediler ki efendisinden kaçan bir köle var dediler. Yunus Aleyhisselam dedi benim, yok dedi sen olamazsın, sen köleye benzemiyorsun. Bu mesele uzundur. Kura çekildi. Yunus Aleyhisselam kendini denize attı. Denize attı. Bir Yunus geldi, Yunus balığı Yunus Aleyhisselam'ı yuttu. Yuttu. Ve burada ders şudur. Allah Celle Celaluhu demedi Yunus benim peygamberimdir. O kadar hizmet etmiştir onun hürmetine. Buna bu sıkıntıyı çektirmeyin demedi. Yani Allah Yunus Aleyhisselam'a torpil geçmedi. Allah Yunus Aleyhisselam'a dahi torpil geçmedi. Allah'ın emri olmadan kavmini terk ettiği için 3 gün veya 7 gün veya 40 gün balığın karnında kaldı. Balığın karnında kaldı ve orada o anladı. Hani zelle dediğimiz peygamberlerde zelle yani hata. Peygamberler günah işlemezler. Ondan sonra orada anladı, dedi la ilahe illa ente subhaneke, dedi ya Rabbi la ilahe illa ente, senden başka ilah yoktur. Ente subhaneke, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. İnni kuntu minez zalimin, ben zalimlerden oldum ya Rabbi.
Ben zalimlerden oldum dedi. Onun için Allah Celle Celaluhu o dua hürmetine, peygamberler hürmetine bizi affı mağfiret etsin. Yani biz baktığımızda peygamberler Allah'a öyle bir yalvarıyorlar. Allah'a öyle bir yalvarıyor. Ya Rabbi affet bizi, Ya Rabbi rahmet et. Ehlullah da öyle. Yani demek ki insan Allah'ı bildiği kadar Allah'tan korkar. İnsan Allah'ı tanıdığı kadar Allah'tan korkar. Allah'ı bildiği kadar Allah'tan haya eder. Onun için yani beş vakit namaza, dini mübini İslam'a vallahi kesinlikle dönmemiz lazım. Tam manasıyla. Yani böyle bir şey olmasın. Adı Müslüman, yaşantı kafir. Olmadı bu. Müslümana yakışmaz bu. Belki nice Müslüman vardır, nice Müslüman belki vardır. Ben şer'i şerifi, şeriatı istemiyorum diyor. Allah muhafaza etsin. O adam Müslüman değildir. Yani bir mümin dese ki ben şeriatı istemiyorum dediğinde vallahi imanı yoktur. Yani direkt kafirdir. Din dışı, yani din dairesinden çıkmıştır. Bir insan dese ki ben şeriatı istemiyorum. Yani şeriat nedir? Allah'ın emir ve hükümleri. Kur'an. Ne demek? Ben Kur'an'ı istemiyorum demektir. Onun için Allah muhafaza etsin. Allah Celle Celaluhu tam teslimiyeti Allah bize nasip etsin. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dua ederken Allahümme leke eslemtu. Ya Rabbi ben sana teslim oldum diyordu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ya Rabbi Allahümme leke eslemtu. Ben sana teslim oldum. Yani neye? Allah'ın neyine teslim oluyorsun? Allah'ın hükümlerine, Kur'an'a, peygambere teslim oluyorsun. Allah Celle Celaluhu bize tam bir teslimiyet nasip etsin. Zaten Müslümanın manası da ne demek? Müslüman. Esleme, yuslimu, müslimu. Müslimu, Müslümani, Müslimune. Yani teslim olanlar, teslim. Neye teslim? Allah'a, Resul'e, Kur'an'a teslim. Değil mi? Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede ne diyordu Nisa suresinde? Öyle diyor Allah. Fela rabbike, hayır hayır Rabbine yemin olsun. Hayır hayır Rabbine yemin olsun. La yu'minûne hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Kendi aralarından çıkan ihtilaflardan dolayı ey peygamberim. Yani bir hüküm var, helal mi haram mı, caiz mi değil mi? Kendi aralarından çıkan ihtilaftan seni hakem tayin etmedikleri müddetçe ey peygamberim la yu'minûne iman etmiş olamazlar. Thümme sonra la yecidu fi enfusihim haracen mimma kaddayte. Ey peygamberim sonra senin verdiğin hükmünde de kendi işlerinde bir sıkıntı da duymazlar. Duysalar yine iman etmiş olamazlar.
Onun için Allah Celle Celaluhu bize tam teslimiyeti nasip etsin. Allah bize Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'ya sımsıkı sarılmayı, teslim olmayı nasip etsin. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'a dua ederken şöyle diyor: وَلَكَ الْحَمْدُ وَلَكَ الْحَمْدُ, hamd sanadır ey Rabbi. Ente hakkun ya Rabbi, sen haksın. Ve va'duke hakkun, vaadin haktır. Ve likauke hakkun, sana kavuşmak haktır ey Allah. Ne güzel dua ediyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Men kerihe lika, men ahabbe liqa'allahi ahabballahu liqa'ahu. Kim Allah'a kavuşmayı isterse, umarsa Allah da ona kavuşmayı istiyor, umuyor. Men kerihe liqa'allahi kerihallahu liqa'ahu. Kim Allah'a kavuşmayı umarsa, ummuyorsa, istemiyorsa Allah da ona kavuşmayı istemiyor diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Bunun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dua ederken ente hakkun ya Rabbi, sen haksın ve va'duka hakkun, senin vaadin haktır ve likauka hakkun, sana kavuşmak haktır ya Rabbi. Allah'a kavuşmak. Hepimiz Allah'a kavuşacağız. Men kâne yercu liqa'allah. Kim Allah'a kavuşmayı umarsa fe inne ecelallahi le'at. Muhakkak ki Allah'a kavuşma anı gelecektir. Allah'ın izniyle artık Allah'a kavuştun mu sıkıntı yok, dert yok, keder yok. Cennette ebedi keyf, zevk-u sefa. Cennette ebedi keyf, zevk-u sefa. Orada ne yaşlılık var, ne sıkıntı var, ne dert var, ne hastalık var. İnşallah insan rivayete göre 33 yaşında artık ebedi sonsuz bir keyif. Canı ne isterse Allah sana verecek. Ama vallahi cennete girmeden eğer ki insan da Allah'a iman etmeden Allah'a giderse, maazallah ebedi cehenneme düşerse kafirler oraya düşecektir. Artık onlara da sonsuz bir azap. Hiç sonu yok. Hiç çıkışları da yok. Bu için Allah Celle Celaluhu müminleri anlatırken nasıl anlatıyor? Ala sururin mevdune, o takva sahibi kişiler böyle altın kaplı koltuklar üzerindedirler. Müttekiine aleyha mütekabilin. Müttekiine ne olurlar? Böyle yaslanırlar. Böyle koltuklar üzerine yaslanırlar. Aleyha o koltuklar mütekabilin, karşılıklı olarak koltuklar üzerine yaslanırlar diyor Allah Celle Celaluhu. Cennet ehli, muttaki. Yatufu aleyhim vildanun muhalledun. Yatufu tavaf eder. Aleyhim onların üzerinde vildanun muhalledun, ebedi genç kalan hizmetçiler. Adam böyle koltuğuna oturmuş, Ebedi genç kalan hizmetçiler onun etrafında ha böyle dönerler. Ha böyle dönerler. Allah sadece onun için yaratmıştır onu. Başka kelimede yatufu aleyhim gilmanun lehum. Onların gilmanları ha böyle onların etrafında dönerler. Yani biz Allah'a kul olursak çok şeyler kazanıyoruz. Peki neyle dönerler? Bi ekvabin, sürahilerle ve ebarikin, ibriklerle ve ke'simin ma'in, cennet meşrubatıyla dolu kaselerle adamın etrafında ha böyle dolaşırlar. Artık cennette sıkıntı yok, hastalık yok, yaşlılık yok, dert yok, keder yok. Sonsuz. La yusaddaun anha ve la yunzifun. Ve o cennet meşrubatı içerken de ne bir baş ağrısı yapar ve la yunzifun, ne de bir sarhoşluk verir. Ve fakihetin mimma yetehayyerun diyor Allah. Onun istediği, seçtiği meyveler vardır. Ve lahmi tayri mimma yeştehun. Dilediği kuş etleri vardır diyor Allah. Dilediği kuş etleri. İşte bu saltanat hepsi, bu kadar güzellik, altın, artık ne isterse hepsi seni bekliyor eğer Allah'a kul olursan. Allah'a kul olursan. Mesela orada ve hurul ayn, iri gözlü huriler diyor Allah Celle Celaluhu. Onlar için vardır. Kemsal lü'lü meknun, böyle kabuğundan gizli inci mercan gibi. Bunlar hepsi nedir? Cezaen bime kanu ya'melun, yaptıkları amellerden dolayı. La yesma'une fiha, o cennete işitmezler lagven, kötü bir sözü ne işitirler? Ve la te'thima, ne kötü bir sözü ne de günaha sokacak bir sözü işitirler. Peki ne işitirler? İlla kîlen selamen selama. Ancak selam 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 sözleri işitirler. Yani cennet ehli demek ki orada bol bol selam verecekler birbirlerine. Selam olsun, selam olsun sana, selam olsun sana, selam olsun sana. Allah Celle Celaluhu bizi oraya kavuştursun. Peki diğerleri neredeler? Ashab-ı şimal. Kafirler neredeler? Kafirler de şuradalar. Ashab-ı şimal ma ashab-ı şimal. Amel defteri sol tarafta alanlar ne bedbaht ne pis insanlardır. Neredeler bunlar? Fi semûmin ve hamîm. Ya Rabbi muhafaza et ya Rabbi. İliklere işleyen ateşler içindedir. Ve hamim, kaynar su içindedir onlar. Yani mesela şu an biz bir çakma yaktığımızda ne kadar dayanabiliyoruz değil mi? Dayanamıyoruz. Aciziz. O zaman Allah'a dönmemiz lazım. Namaza dönmemiz lazım. Şu an mesela diyelim sen elini çakma yaktığında, elini yaktığında elinin dış tarafı yanar. Ama cehennem öyle değil. Fi samum. Samum ne demek? İliklere işliyor ateş. Yani bir şişi sobaya koyun, tamam mı? Hani nasıl ki şiş komple böyle hem içi hem dışı kıpkırmızı oluyorsa vallahi cehennem ehli öyle hep böyle ateş oluyor. Bir de ölmüyor kurtulsun. İşte onlar fi semûmin ve hamim, onlar kaynar su içinde ve o ateş içindedirler diyor Allah Celle Celaluhu. Allah muhafaza. Hangisi güzel?
Yani bu kadar Allah'ın bahsettiği cennet meşrubatları o kadar, huriler, gılmanlar, hizmetçiler, saltanat, mülkler, ondan sonra altınlar, canın ne isterse diyor Allah senin için vardır. Bu mu güzel yoksa ateş, yoksa kaynar su, yoksa azap, yoksa böyle pis şeyler mi güzel? Hangisi güzel? Elbette cennet güzel. Cennet güzel ama amel yok. Cennet güzel, namaz yok. Kusura bakma, yalan söylüyor. Eğer bir insan bir şeye bu güzeldir diyorsa, ben buraya gitmek diyorsa, ben buraya gitmek istiyorum diyorsa, o zaman onun gibi amel etmesi lazım. Onu oraya götürecek ameller yapması lazım. O amellerden bir tanesi nedir? 5 vakit namazdır. Gençler, 5 vakit namaz. Sizin kelleniz gitse namazınız gitmemesi lazım. 5 vakit namaz. 5 vakit namaz kesinlikle bir müminde olmazsa olmazdır 5 vakit namaz. Allah Celle Celaluhu muhafaza etsin neslimizi namazsızlıktan muhafaza etsin, değil mi? Şeyde Muddassir suresinde kullu nefsin bima rahinetun, her nefis yaptığı amele karşılık rahindir. İlla ashabel yemin, ama sağ tarafta olan, o sağ tarafta olanlar, yani amel defteri sağda olanlar neredeler bunlar? Fi cennetin, cennetin içindedirler. Ne yapıyorlar orada? Yetesâlûne anil mücrimin. Mücrimlere soruyorlar. Ne soruyorlar? Ma salakakum fis sakar. Sizi cehenneme koyan neydi? Niçin oradasınız? Kalu, cehennem ehli cevap veriyor. Lem nekû minel musallin. Biz namaz kılmıyorduk. Namaz kılanlardan değildik. Geri kalan ayetler bahsini devam ediyor. Ve kunna nahudu ma'al kaidin. Biz batıla dalanlarla beraber batıla dalıyorduk diyorlardı. Allah Celle Celaluhu bizi muhafaza etsin. Onun için Allah